Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yeni bilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yeni bilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yeni bilir. <laughs> Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yeni bilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir. Beni yenemez. Biliyorum evet. Ama o yenebilir.